Herkese merhaba. Evet, İnsan dua eder, ister, niyet eder, olsun der ama aslında insanda gerçekten oldurma gücü vardır. Allah'ın ruhumdan üfledim, şah damarından yakınım dediği o güç insanda mevcuttur. Bütün mesele bunu açığa çıkarmaktır. Ama bunu açığa çıkarma sürecinde insan sadece kendi nefsi için, kendi özel istekleri için, egosunun boşluğunu doldurmak için bir şeyler istediğinde o her zaman eksik kalabilir. Ama tüm insanlık için istediğinde, niyet ettiğinde, oldurduğunda o zaman bu çok daha büyük bir güçtür. Şöyle düşünün, bir dere var ya da ırmak. O ırmakta yüzmek var, o ırmakta bütünleşmek var. Bir de o okyanusla, o muazzam bilinçle, daha da büyüğü, daha muazzam bilinçle bütünleşmek var. O zaman işte gerçek güç açığa çıkar ve ilahi yardımlar gelmeye başlar. Biz buna eş zamanlılıklar diyoruz. Ruhun yoğunluğunda eş zamanlılıklar, doğru zamanda doğru yerde olmak, doğru insanlarla buluşmak. Kimisi şans diyor. Biz buna kuantum alanında eş zamanlılık diyoruz. Ve biz bu meditasyonumuzda, bu videomuzda güçlü meditasyon yapacağız. Yine imajinasyon, yani imgelemenin, hayal gücünün etkisini hissedeceğiz ve oldurma gücünü hissedeceksiniz. Tüm varlığınızda, hücrelerinizde şüphe duymaksızın tam bir imanla oldurma gücünün etkisini hissedeceksiniz. Evet, dua ettiğinizde o duayı edip serbest bırakmak önemlidir. Örneğin şüphe duymamak. Şüphe duyarsanız o zaman süreci kesintiye uğratırsınız. Çünkü ruhun yoğunluğunda o yüce güç, o yaratıcının, Allah'ın yoğunluğunda şüphe yoktur. Ol der ve olur. İnsan da hak ettiği nispette bu gücü alabilir ve kullanabilir. Tabii ki hep söylediğim gibi bütünün hayrına, tüm insanlığın hayrına. Evet, şimdi gelin isterseniz bu yaşamda istediklerinizle ilgili güçlü bir oldurma meditasyonu yapalım. Omurganız dik ve rahat bir şekilde oturmaktasınız. Gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan.
Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Şimdi dikkatini tekrar iki kaşının ortasına yönelt ve orada bir ekran açıldığını hisset. Bir ekran iki kaşının ortasından açılmakta, tam karşında bir ekran var. Bu ekran senin bu yaşamda istediklerini oldurma alanın. Öncelik vermeni istiyorum. Şu anda bu meditasyon için en fazla iki isteğin. Şu anda onları düşün. Örneğin gelirini iki katına çıkartmak, örneğin mutlu bir ilişki yaşamak, evlenmek belki. Örneğin rahatsızsan tekrar sağlığına kavuşmak, bununla ilgili yolun açılması ve bunun gerçekleşmesi. Şu anda bu ekranda istediklerini düşünmektesin ve düşünmenin ötesinde onlar ekranda kendini göstermeye başlıyor. Şu andan olmuş gibi, şu anda olduğunu hisset. Şüpheyi bırak. Şüphe süreci engelleyen en önemli duygudur. Ağızdan derin nefeslerle şüpheyi bırak. Şimdi aton gücü de Yaradan'ın, Rahman'ın yoğunluğundan akan aton gücü de sana destek olmakta. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Atala.
Şüpheyi bırak, güvensizliği bırak, yetersizliği bırak. Ama nasıl olacak? Sorgulamasını bırak. Ağızdan derin nefeslerle serbest bırak. Ekrana yoğunlaş. Muhteşem bir ekran var önünde. Şimdiden gerçekleştiğini hisset. Ve bu isteklerin şimdiden gerçekleştiği için şu anda hangi duyguları hissediyorsun? Örneğin finansal özgürlük. Evet, finansal olarak, parasal olarak sıkışmış durumdasın ve bu gerçekleştiğinde finansal olarak özgür olacaksın. Bu özgürlüğü hisset. Örneğin şu anda mutsuzsun ve güzel bir ilişki istiyorsun, sevmek, sevilmek istiyorsun ve şu anda onun gerçekleştiğini ekranda gör, kendini gör ve o duyguları hisset. Sevilen, seven, mutlu, aşk halinde bir sen, yoğunluğu hisset. Şimdiden bunlar gerçekleştiği için kendini kutla. Ekranı gör, ekranı tüm hücrelerinde hisset. Ekranla bütünleş. Ekranı, o gerçekliği içine al, tüm varlığında hisset. Duyguları hisset. Özgürlük, sevgi, aşk hali, canlılık, sağlık ve daha ötesi. Yoğunluğu hisset. Şimdi altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Şimdiden olduğunu tüm hücrelerinde hisset. Atala. Titreşim yükseliyor, canlılığı hisset. Enerji titreşimin yükseliyor. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. İsteklerin olmuş halde o deneyimlerin içindesin. Bunun için şükran duy, yaratıcıya teşekkür et. Şükran duygusunu hisset. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Bu meditasyonu düzenli yapmanı en azından 21 gün kesintisiz yapmanı öneriyorum. İyice içselleştirmek için. Sevgiyle kalın, sağlıklı aşkla yaşayın.